Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün bütün Star hediyeleri açıp ne çıktığına bakacağız. Ben hemen bir ilk maç oynadım. Ender, bastık Ender, Süper Ender, Süper Ender, Destansı. Destansı arkadaşlar. İlkinde güzel çıkarttık. Ne çıktı? Baya iyi bir güç puanı çıkart bari. Tamam, 100 de idealdir. 218 oldum. İlkini ben açmıştım. Bu arada karakter de yükseltebiliyoruz. Bir bakalım ne yükseltebiliriz. Tabii 7 seviyede yükseltebiliyoruz bu arada. Ama ben ilk önce 5 seviye karakterlerimi yükseltmek istiyorum. Açıkçası. Bilmiyorum ya. Bunu sonra hallederiz arkadaşlar. Şu anda temizlikte girelim. 3 maç daha kazanalım. Bir star hediyemiz daha var. Bu arada kademelerde atlayacağız. Çünkü görevli oynuyorum. Buradan da biraz jeton gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu video 5 like gelirse bir Brawl Stars videosu daha gelecek. Evet. Temizlik bu arada her şeyi bilmiyorsanız mod. Yani karşıda 3 kişi var. Bizde de 3 kişi var. İlk 10 kişi öldüren kazan. İlk 10 kişi takım. 10 kişi öldüren takım kazanıyor arkadaşlar. Bizimki bir şey yapıyor. Ben biraz oynayayım arkadaşlar burayı. Yoksa video çok uzayacak. Arkadaşlar bu maç bir maç daha bitirdik de yanımda bir şey düştü. Gir gir gir. Girdim değil mi? İnşallah girdik. Evet girdik. Bu arada arkadaşlar Dynamike'ın 5 savaş kazan görevini de bitiriyoruz. Ve oradan da 1 250 daha jeton gelecek. O jetona da Brawl Pass'te bir kademe açacağız da bu açılmıyor. Niye açılmadı? Heh. Kolay rakipler gelmiştir inşallah. Kaç maçtır oynuyorum. Kaybettiğim bir şeyi videoya koymak istemem. Çünkü kazanıyorum 2 saattir. Ama kaybettik arkadaşlar kesin olarak. Ben diğer maça gideyim arkadaşlar. Belki de kazanırız ya. Ama tik sıkıntı. Üstümüze doğru geliyor. Ben şu kafayı da alayım diyecektim, almadım. Olmadı. Evet, ben bu maçı keseyim arkadaşlar. Yani şeyi durdurayım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Az önceki maçı tabii ki de kaybettik. Bu kez kazanacağız. Evet, şurada da Karonya var. Ay yok, ne Karomua. Bu arada Rusça öğrenmeye başladım arkadaşlar. Hayırlı olsun dersiniz arkadaşlar. Bu arada botlar herhalde bunlar.
Ya ben botlara öldüm. Ya oynamıyor ki. Oynasanıza. Ha. Lan bot değiller mi? Bot değiller. Ya bizimki AFK herhalde. Şuraya bombamı atacağım. Ya bir yere bir vurduk da bomba açılmadı. Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aldın değil mi, onu aldım. Şuraya bir bomba. Ya nasıl değmedim? Evet, o bizi oradan vuracak tabii ki de. Bu arada hasar ver görevi de var temizlik modunda. Adamsın Smile. Ama o da öldü ama iki kişi falan öldürdü. Takımı da yok etseydi iyiydim. Biraz ortada kaldım, biraz ortada kaldım. Hadi Smile. Smile adamsın. Hadi ölmeyin. Şu Rus adam beni çok, hatta öleceğim, öleceğim. Yapma. İşte bu. Kazandık arkadaşlar be. Sonunda bir kazandık. Bunu da kazanmamız iyi oldu bayağı arkadaşlar. Koyalım biraz. Yani. Çıkmam lazım arkadaşlar ya. Aa, temizlik bitmemiş maalesef. Onu da belki bitiririz. Bir star hediyesi daha geliyor bu arada arkadaşlar. Ender, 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 Ender. Yani destanstan Ender'e düşmek biraz üzücü. Ama yine de güzel. Boş verelim. Bari şey çıksın diyecektim, güç puanı. Buradan da almış olduk. 910. Ben video hala yine durduracağım. Biraz kasacağım. Hem oradaki iki kademe açılacak. Oraya atacağız arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Şu anda yine son maçtayız. Görevimiz bitti ama Star hediyesi yaşıyoruz. Evet, bunlar bot galiba. Bot galiba da bizimkiler de bot gibi oynamasın lütfen. Sadat benim kilimi çaldı ya. Sedat'mış. Okuyamadım. Evet, orada bir Carl var. Oradakileri de alıyor. Ben de buradaki Carl'ı alayım. Şu ultimi de koyayım ki işe yarar. Evet, orada Jackie, orada da Bas. Evet, öldürelim hemen. Öldürürüz ya bunları. Kolay çünkü bot. Bot olmasalar. Bu videoda da ben şeyi yükselteceğim ya. Stu'yu falan yükselteceğim. Kasmaya çalışıyorum. Tabi biraz kasıyor tabii ki de. Biraz fazla kasıyor. Hadi ölmeyin. Ölmeyin he, tamam. Otis orada ultisini kullandı. Vuramadım. He, siz oradakileri alırsınız. Ben de katkıda bulunayım.
Lan neredesin ha? Onu da öldürdük ve şu anda bitirmiş durumdayız arkadaşlar. Hem temizlik görevimizi, hasar ver görevimizi bitirdik. Hem de şey yaptık olduk. Bu arada ben takip edildim. Çıkmam lazım. Ya 8 seviye Jesse olur mu ya? Jesse bir ana karakter. Onu düşünecek olursak. Evet. Ender, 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 Ender arkadaşlar. Ya Ender ne? Ama ayıp ya. Bari güç puanı ver. Neyse en başta destansı çıkardık diye. Ben dün efsanevi çıkardım. Ondan çıkan şeyi de size göstermek istiyorum. Oha! Bakın şurada sonraki günlük ediyor diyor orada. 30 saniye kalmış. No ya. Ne oluyor ya? Şu Brawl Stars'a gir. Şu savaşçılara girdik. Savaşçılardan Stu'yu yükselteceğim. Stu'yu mu yükselsem ya? İşte bakın dün efsanevi çıktı ve korkunç Stu kostümünü verdi. Ayrıca pinini de verdi. Korkunç Stu 80 taşlık bu kostüm efsaneviden bu çıktı ve mutlu oldum. 210'u kullandım mı ya? Ya yok, ben kullanmayacağım. Diğer karakterlerim güçsüz kalıyor arkadaşlar. Mesela ben kimle oynarım? Kimseyle oynamam. Ama ben ne yapayım? Tera'yı yükselteceğim ya. Tera'yı yükselttim. Aksesuarını da alalım. Bu ne? Pişik güçlendirici. Pisişik güçlendirici. Tabii ki de burayı da alıyoruz arkadaşlar. Bir aksesuar da almış olduk. Altınımız iyi yani 6600. İş, ideal bir altın yeter bize. Evet. Hediyemiz geldi. Evet. Hediyemiz de geldi. Buradan iki yeni rozet veriyor. İki tane ender rozet. Ben şu alkışlamayı kullanırım arkadaşlar. Yerini kullanmam. Yarın da yıldız gücü veriyor bu arada. Buradaki açılan kademeleri de bir bakalım neler varmış. Oraları da bir açalım. 40 kroma kredim. Ne veriyor? Ne kadar varmış bizde? 320 tane oldu. Buradan da 640 altın. Harcadığımız altını bize verdi yarı yarıya resmen. Yapmış olduk şuradaki 10 taş. Evet. Bu sezon net olarak bitireceğim. 20 taş da alacağım. Yani arkadaşlar diğer sezon açacağım Brawl Pass'i. Yani tamamen arkadaşlar. Mesela şu 70. kademeye kadar ilerleyeceğim. Hiç açmayacağım ve Brawl Pass atacağım arkadaşlar. 140'a kademe atacağız. O videonun da gelmesini istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videom bu kadardı. 5 like gelirse arkadaşlar Brawl Stars videoların devamlı geleceğim. Gelmezse de Minecraft çekeceğim. Yani hiç like gelmezse de ara sıra yapacağım. Yeter artık bak. Gerçekten yeter artık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Bu videonun devamı için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.